Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sertab. Bugün sizlerle birlikte bir önceki videomda verdiğim sözü tutuyorum. Sizlere Duman'ı tanıtıyorum. Şimdi Duman erkek. beş aylık, on bir Haziran'da doğdu bu sene. Siyah. Ee, galiba yeşil ya da galiba yeşil gözlü. Şöyle göstereyim. Bakayım. Galiba yeşil gözlü. Orada sık sık abone geliyor. Sizler için e, abone, her abone olan kişi için çok teşekkür ederim. E, orada yeni kanal logomu sevdiniz mi? Onları tartışmalara yazmayı unutmayın. Birazcık sevelim böyle. Sevelim, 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 sevelim. <clears throat> Oyuncağı var. Şimdi Duman ısırmayı çok sever. Bakın. Isırmaya bayılır. Sabahtan beri şununla oynuyor. Tutamadım ha şu. Netleş. Dur bir dakika. Bir dakika dur Duman. Şöyle yapsam. Evet. Netleşti galiba. Hiç miskin değil. Küçükken çok miskindi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Sebeplerin var mı? Mesela uyku düzenin nasıl? Söyle arkadaşlar hadi. Söyle hadi söyle. <laughs> Yani sevmek istiyorsanız arkadaşlar şöyle yapın. Yani ellerinizi falan koruyun. Böyle böyle severseniz ısırır çünkü. Yine aynı şeyle oynuyor. Bakın. Evet, birazcık oy oynama yönlerinden konuşalım. <laughs> Dediğim gibi şununla çok fazla ama çok çok fazla oynuyor. Şununla oynuyor. Ondan sonra galiba başka yok. Yapasım geliyor, tutamıyorum kendimi. Ay çok tatlısın ama sen ya. Çok tatlısın. Neyse arkadaşlar, şimdi size tanıttım. Özelliklerinden de bahsettim. Ee, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tartışmalardan isteklerinizi yazabilirsiniz. Hoşça kalın.